ELAZIĞ'DA trafikte yaya önceliği bilincinin oluşturulması amacıyla Öncelik Hayatın Öncelik Yayanın kampanyası kapsamında yaya geçitleri kırmızı renge boyandı. Trafikte yaya önceliği bilincinin oluşturulması amacıyla başlatılan Öncelik Hayatın, Öncelik Yayanın kampanyası tüm yurtta olduğu gibi Elazığ'da da gerçekleştirildi. Eş zamanlı olarak başlatılan uygulamaya Vali Erkaya Yırık ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın yanı sıra İl Jandarma Komutanı Albay Ali Yıldız, İl Emniyet Müdürü Celal Sel ve kurum temsilcileriyle çocuklar katıldı.
Kırmızı çizgimizdir, yayalar kırmızı çizgimizdir.
Çocuklarla sohbet ederek bilgilendirmelerde bulunan Vali Yırık ve Başkan Şerifoğulları, öğrencilerle birlikte yaya geçidini kırmızı renge boyadı. Daha sonra çocuklara kırmızı düdük, şapka, internet kartıyla çeşitli hediyeler verdi.
Arkadaşlar, yayalar kırmızı çizgimizdir. Evet. Yolun başında yaya varsa önce ona...
Vatandaşları bilinçlendirmek adına güzel bir uygulamanın hayata geçirildiğini belirten Vali Yırık, ölümle sonuçlanmış olan kaza oranlarında önemli bir düşüşün olduğunu kaydetti.
İnsan hayatını her şeyin üzerinde bilen bir dinin mensupları olarak tarihinde insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla devletler kurmuş, tüm cihana hükmetmiş bir milletin evlatları olarak Mevlana'nın da ifadesiyle pesbe suret aleme asgar tuyi, pesbe mana aleme ekber tuyi. İnsanoğlu elbette varlığı itibariyle dünya içerisinde küçücük bir zerredir. Ama dünyanın yaratılış, bu cihanın yaratılış vesilesi de, gerekçesi de insanın ta kendisidir. Bu anlayışta olan bir milletin inşallah bundan sonraki süreçte yayalarımızı, trafikteki sürücülerimizi de öncelemek suretiyle başta yaya öncelikli trafik güvenliği ve yayaların güvencesiyiz mottosuyla inşallah öncelik yayanın, öncelik hayatın anlayışıyla bu bilinçlendirmeyi, farkındalığı yaratmayı hedefliyoruz. Bu çalışmalar mutlak surette sonuç verecek. %56'larda olan rakamlar, ölümle sonuçlanmış olan kaza oranları bugün itibariyle ciddi oranlara, düşük rakamlara inmiş ve Avrupa Birliği standartlarına yaklaşmış bulunmaktadır. Bu çalışmalar bugün itibariyle sonuç vermiş. Bundan sonra da inşallah çocuklarımızın da bu eğitimle, çalışmayla birlikte arzu ettiğimiz trafik hayatına, anlayışına, sürecine kavuşmuş olacağız.
Uygulama sonunda olan ve uzun süredir Elazığ'da yaşayan Malatyalı Oktay Yaşan adlı vatandaşın Vali Yırık ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile arasındaki diyalog çevredekileri gülümsettirdi.
Hiçbir vali gelip de pazarda gezi yapmamıştır. Sayın Valime çok çok teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun. Sayın Valime Elazığ sahip çıksın.
Gerçek diyorum, 5 tane vali gelmiş gitmiş. Gerçekten böyle vali görülmemiş. Bu valimize Elazığ temelden sahip çıksın. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol, var olun. Bak, ha, bak gördün mü?
Ben bireysel olarak konuştum. Evrensel olarak konuşmadım ben. Oy sayın.
Görseydim belki bireysele dönecekti ama görmedin, geç gördün.
Ha, o günler şey vardı. Çevre temizlik vardı öğretmen evinin önünde. Evet. Öğretmen evinde bana dediler ki çevre temizlik konusunda dedi, evet burada. Ne düşünüyorsunuz? Ben de dedim ki değerli belediye başkanımız çok güzel çalışmaları var. Herkes kapısının önünü süpürse böyle olmaz.
Öte yandan başlatılan uygulama kent genelinde 60 farklı noktada gerçekleştirildi. Trafik polisleriyle jandarma ekipleri yaya ve sürücülere broşür dağıtıp sözlü olarak uyardı.
Yaya geçitlerine yaklaştığımız zaman öncelik yayalarda. Yaya geçitlerine yaklaştığımız zaman hızımızı yavaşlıyoruz. Gerekirse yaya varsa duruyoruz. Önceliğimizi yaya veriyoruz. Yaya geçişini yaptıktan sonra geçişimizi devam ettiriyoruz.